Ay anne, öldüm bittim vallahi.
Ferit'ten bir teşekkür alınca hiçbir şeyciğin kalmaz.
Anneciğim, sen babama hep böyle soframı hazırlıyordun.
E, dört yüz yıl nasıl evli kaldık sanıyorsun?
Bravo vallahi. Ha, Meldalar geldi.
Ha.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Oo.
Biri yemek mi pişirdi?
Sormayın, Selda bugün kolları sıvadı, Sahrap Soysal'ı geçti.
Oo. Oh oh oh, vay canına.
Ay Duman doğru mu söylüyor yoksa bütün bu yemekleri annem mi yaptı?
Ben gösterdim, o yaptı.
Hmm.
Hiçbir şeye dokunmadım.
Vay be.
Aa, bravo Selda.
Evet.
Efendim teveccühünüz.
Ay akşam Dilaver'i çaya davet etmiştim. Söyleyeyim de aç gelsin. Bu yemek hepimize yeter.
Ne? Dilaver'i mi çağırdın?
Evet, neden?
Çabuk ara iptal et. Çünkü Ferit gelecek.
E gelsin.
Ya Melda bilmiyor musun Ferit ondan nefret ediyor. Bir tatsızlık çıkmasını istemiyorum. Ayrıca ben Ferit'i senden önce aradım. Bak bütün bunları da onun için hazırladım. Niye arayıp sormuyorsun canım kardeşim ben Dilaver'i çağırabilir miyim diye?
Aa, koskoca ev. Hem senin olduğu kadar benim de evim. Sormam mı lazım? Hem ben nereden bileyim seni Dilaver'i davet ettiğini?
Ah, Melda, Selda yapmayın Allah aşkına.
Anne sen lütfen karışma bir kere. Lütfen.
Duydun değil mi anne ne dediğini? Hıh, arayacakmışım, soracakmışım. Sanki kendisi bana sordu.
Benden söylemesi. Ferit bu akşam buraya gelecek ve bu hazırladığım yemekleri onunla baş başa yiyeceğiz. Ha, bu arada sen de misafirini ağırlamak isteyebilirsin. Ağırla ve akşam bütün gece boyunca hatta hiç bize görünme.
Görüyorsun değil mi yaptığını? Küçükken de böyleydi, şimdi de böyle. Hep onun istediği olacak, hep onun istediği.
Şey, e, sırası mı bilmiyorum ama belki bilmek istersiniz. Ben de Selim'i davet ettim.
Ah.
Kızını yaptığını görüyorsun değil mi anne? Ben girmeyeyim diye mutfakta zabıt tutuyor.
Sen de ara Dilaver'i, dışarıda buluşun.
Ya Ferit seni istemiyor, gelemezsin. Ben dışarıya çıkayım diye nasıl söylerim adama? <gasps> Ay ben ne yapacağım şimdi?
Dur, tamam hala. Sen telaşlanma, ben bakarım kapıya.
Aa sen miydin Selim?
Başka birini mi bekliyordun?
Yok yok. Gir gir anlatırım sonra. <laughs> Bakın Selim'miş.
Merhaba canım.
İyi akşamlar.
Ah ah benim güzel oğlum gelmiş. El öpenlerin çok olsun yavrum.
Ee, şey sakıncası yoksa biz yukarıda ders çalışabiliriz değil mi?
Tamam canım, keyfinize bakın.
Hadi gidelim. Aa, Selim sen bu arada aç mıydın, bir şeyler yedin mi?
Ee, yok. Sağ ol, ben bir şeyler atıştırdım.
Aa, siz gidin çocuklar. Ben bir şeyler hazırlar getiririm.
Tamam.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi çocuklar hadi.
Ah Selda, ah Selda.
Ayşegül, halanın nesi var?
Ya birinin Dilaver'i, ötekinin de Ferit'i var.
Ne demek bu?
Yani ikisi de birbirinden habersiz nişanlılarını davet etmişler. E Ferit de Dilaver'i sevmiyor. E Selda halam da Melda halama git programını iptal et dedi. Yani anlayacağın azıcık kapıştılar.
Çocuk gibi.
Çocuk gibi değil, hatta bebek gibiler.
Olsun, ben ikisini de seviyorum. İkisi de çok renkli bence.
Bir de bana sor. Gel çalışalım.
E, seçtin mi?
Selim geldi.
Duydum anneciğim.
Şey, müsaade edersen çocuklara birkaç tabak yemek götüreceğim.
Ee, sadece Selim'le Ayşegül için değil mi anneciğim?
Evet. Ama çok ayıp kızım.
Ama anne ben o kadar emeği Dilaver gelsin, böyle Melda ile karşılıklı otursunlar, birbirimize gıcık ola ola yemek yiyelim diye vermedim.
Yarın öbür gün baldız bacanak olacaksınız, aile olacaksınız. Çok ayıp.
Yarın öbür gün evlenip ben bu evden gideyim. Melda evlenip bu evden gitsin, biz burada kalalım. Bakalım Dilaver denen adam bu kapıdan içeri adım atabiliyor mu? Anne, sen mutfağı kollarsın değil mi? Belki Ferit gelmiştir, gidip bakmam lazım.
Tabii tabii kızım, merak etme.
Tamam ama bak. Ha.
Ah. Ah. Ay.
Yazı mı tura mı?
Ferit.
Dilaver. Ferit olsa kapıdan mı gelir?
Çünkü Dilaver gelecek dedim. O yüzden de kapıdan gelir.
Aa, bak kim gelmiş.
Al işte geldi. Gıcık. Bak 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 bak. Şöyle bak. Uyuz Dilo. Gıcık Dilo. Dilo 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 Dilo. İşin yoksa bütün gece boyunca hadise çıkarmadan şu herif varlığına katlan.
Ay umarım aç değilsindir.
Yok tokum, baklava getirdim ben size.
Harikasın. Gel.
Tamam.
Tamam değil mi? Başlayalım.
Hadi.
Ah.
Konuşuyor. Ey parlak melek konuş yine. Sen göz kamaştıran bir parlaklık veriyorsun geceye. Cennetin kanatlı ulağısın başımın üstünde.
Romeo, Romeo. Neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı. Adını yatsı. Yapamazsan yemin et sevdiğine. Ben de vazgeçeyim Capulet olmaktan. Hadi. Hadi sıra sende.
Ayşegül ben yapamayacağım galiba.
Ya saçmalama, hem baksana çok iyi gidiyor.
Hı.
Adın ne değeri var ki? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı yine aynı güzellikte? Hem Romeo'nun da adı Romeo olmasaydı kusursuzluğundan hiçbir şey kaybolmazdı. Romeo, ne olur bırak at bu adı. Senin parçan olmayan bu ada karşılık al bütün varlığımı.
Alıyorum öyleyse sözünü dinleyerek. Sevgilimdeki vaftiz olayım. Romeo değilim bundan böyle.
Kimsin sen? Böyle geceye gizlenerek sırrımı öğrenmeye gelen de kim?
Bilmem nasıl söylemeli kim olduğumu bir ad kullanarak. Ey güzel ermiş. Nefret ediyorum adımdan ben de. Sırf sana düşmandır diye. Ben yazmış olsaydım şimdi yırtar atardım onu.
Dilaver baklava getirmiş. Müsaade edersen bir yere koyayım.
Ben de geleyim de bir hoş geldin diyeyim bari.
Hmm.
Buyurun, şöyle bakın. Müstakbel kayınvalideme bakın. Benim suratıma bakmıyor, Dilaver'in peşinde dört dönüyor.
Of. Nerede kaldın be Ferit? Neredesin? Yemekler buz gibi olacak.
Durun, ben şimdi bakarım çocuğum.
Ay! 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 Ah! Ferit niye böyle geliyorsun?
Sürpriz yapmak istedim meleğim. Bir de şu Dilaver'le karşılaşmamak istedim.
Eninde sonunda karşılaşacaksınız. Aynı evin içinde bütün gün köşe kapmaca oynayacak haliniz yok ya.
Kayınvalideciğim, ben sizin Dilaver'e nasıl davrandığınızı çok iyi biliyorum. Bu evin içinde çifte standart var.
Ben kimseye müsamaha göstermem. Aa, Ne oldu bu yemeğe?
Ay anne içinden Ferit çıktı.
Ee, hmm.
<laughs>
Oo, bu ne güzellik.
Hepsini ben hazırladım senin için. <laughs> Kendi ellerimle sihirsiz. Hadi canım gel otur. Çorbayı da yeni ısıttım, hemen yiyelim.
Ama Selda'cığım, ee, buraya gelmeden önce konseyden bizim eski mezun arkadaşlarla beraber ben birazcık bir şeyler atıştırdım.
Ne?
Şimdi bunları yiyemem, içim almaz, burama kadar doydum.
Ferit!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.